Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Makro İktisat deneme 3 çözümünü gerçekleştireceğiz. Bundan bir önceki videomuzda mikro iktisat deneme 3'ü yapmıştık. Bu şekilde 10 tane denememizi tamamlamış arkadaşlar olacağız. O zaman ilk soruyla başlayalım vakit kaybetmeden. Aşağıdakilerden hangisi yeni Keynesyen okulun temsilcileri arasında yer almaz? Arkadaşlar, yeni kelimesini gördüğümüz zaman ürküyoruz. Daha doğrusu dikkatimiz daha fazla artması lazım. Niye hocam? Bir okulun başında yeni kelimesi yer alıyorsa rasyonel bekleyişler hipotezini kabul eder. John Muth tarafından bulunan arkadaşlar teori. Ne demektir bu rasyonel bekleyişler teorisi? İnsanın bekleyişlerinde hem geçmiş dönemin hem de gelecek dönemdeki bekleyişlerin etkisinin olduğunu ifade eder şu anki zamanda. Yani adaptif bekleyişler Milton Friedman tarafından savunulurken ve sadece geçmişe bağlıyken bu geçmiş artı gelecektir. Bu yüzden önemlidir. Ve bir de yeni klasikler vardır. Onlar da zaten bu rasyonel bekleyişler teorisini ilk bulan ekiptir. Bunlarla ilgili teoriler türetirler ve uğraşırlar. Peki yeni Keynesyenler ne gibi düşünceleri vardır? Yeni Keynesyenler der ki yine ücret ve fiyat yapışkanlığı var. Ama biz makroyu işlerken Keynes'in yaptığı gibi değil, makronun mikro temellerine ineceğiz. Ücret fiyat yapışkanlıklarının temelleri nelerdir? İşte bunları tek tek bulduk. Koordinasyon yetersizlikleri, içeridekiler dışarıdakiler teorisi, etkin piyasa hipotezi, ondan sonra diye böyle bir sürü arkadaşlar analizler yaptık. Menü liste maliyeti gibi. İşte ücret ve fiyat yapışkanlıklarının böyle alt mikrosal bağlantılarını bulan ekoldür bu ekol. Bu yüzden önemlidir. Peki temsilcileri kimler? Bernanke okulun temsilcileri arasında yer alıyor. Eski FED başkanı bu arada arkadaşlar. Stiglitz yine aynı şekilde. Akerlof limon piyasasını bulan, asimetrik enformasyonu anlatan ilk şahıstır. Nobel ödülüne sahiptir. Asimetrik enformasyon biliyorsunuz taraflar arasında tam bilginin olmaması. İkinci el otopazarı. Alıcı, satıcı var ama alıcı araba hakkında sınırlı bilgiye sahip, satıcı daha fazla bilgiye sahip. Yani kalitesiz mallar daha yüksek fiyata satılabilir. Kaliteli mallar daha düşük fiyata satılabilir ve piyasa açmazı yaratır. Limon piyasalarda bu şekilde ifade ediliyor. Yellen'ı da Akerlof'un bu arada eşi yine yeni Keynesyen olarak arkadaşlar sayabiliriz. O da eski FED başkanlarından. Peki Sargent kimdir? Sargent yeni klasiktir arkadaşlar. Hatta sayalım yeni klasikler kimler? Lucas, Sargent, Wallace, Wallace diye yazılıyor. Ve Barro, Muth, LC Waikiki giyen baronlar diye arkadaşlar sınıflandırabiliriz. Bu şekilde zaten derste anlatmıştık. O zaman yer almayanı D şıkkı olarak işaretliyorum. 2. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri Türkiye'nin gayri safi milli hasıla hesaplamasına dahil edilir? GSMH hesaplamasına dahil edilir diyor. Arkadaşlar gayri safi milli hasıla bir ülke vatandaşlarının bir yılda ürettiği nihai mal ve hizmetlerin değerleri toplamıdır. Bakın vatandaşlık esası var. Ancak gayri safi yurt içi hasıla ise ülke sınırları içerisinde bir ekonomide bir yılda üretilen tüm mal ve hizmetlerin değerleri toplamıdır. Yani gayri safi yurt içi hasıla vatandaşlığa bakmazken hem yerlilerin hem yabancıların yaptığı üretimi kapsarken gayri safi milli hasıla ise sınıra bakmaz ve arkadaşlar dünyanın envai yerinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının gerçek ve tüzel anlamda yaptıkları üretime bakar. Yani bunda da sınır esası arkadaşlar yoktur. O zaman bakalım GSMH'ı soruyor. Türkiye'de yerli vatandaşın üretimi. Arkadaşlar yerli vatandaş diyorsa yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşından bahsediyor. Milli hasıla vatandaşlık esasını baz aldığı için bu kavram GSMH'a girer. Türkiye'de yabancı vatandaşın üretimi arkadaşlar GSMH'a girmez. Çünkü gayri safi milli hasıla milli, yani TC vatandaşı olacaksın. Ama bak burada yabancı vatandaş yazıyor. Ama hocam Türkiye sınırında, işte bu Türkiye sınırında olduğu için sınır esası gayri safi yurt içi hasılaya girer. Çünkü yerli ve yabancının yaptığı üretim ve ülke sınırımız içerisinde diyordu. Dışarıda yani diğer ülkelerde yerli vatandaşın üretimi yine gayri safi milli hasılaya arkadaşlar girer. Peki dışarıda yabancı vatandaşın üretimi zaten bizi hiç ilgilendirmiyor. Hem dışarısı olduğu için sınırımız değil hem de yabancı olduğu için milli değil. Yani ne gayri safi milli hasılaya giriyor ne gayri safi yurt içi hasılaya giriyor. İki kavramı da arkadaşlar girmiyor. O zaman buradan hareketle doğru cevap hangisi oluyor? 1 ve 3 oluyor GSMH'a giren kavramlar açısından. Mesela şöyle deseydim, bir numara aynı zamanda neye giriyor diye sorsaydık. Bir numara aynı zamanda hem Türkiye olduğu için yurt içine giriyor, gayri safi içerisine giriyor çünkü sınır esası, hem de yerli vatandaş olduğu için gayri safi milli hasılaya giriyor. Onu da şöyle yazalım. Bir numarada hem GSMH var hem de GSYİH var diyebiliriz arkadaşlar. Bu da oldukça önemli bir soru tipi.
3. Bir ekonomi doğal hasıla seviyesindeyken cari dönemdeki enflasyonun geçmiş dönemdeki enflasyon kadar olacağını beklediklerinden dolayı paranın şimdiki dönem geçmişteki kadar değer kaybetmesine ne denir? Şimdi arkadaşlar soru biraz karışık. Upuzun bir cümle. Yazmış da yazmış. Şimdi şöyle bakalım. Ekonomi tam istihdamdayken cari dönemdeki enflasyon ne demek? Yani 2021 yılında yaşıyoruz. Fiyat 2021 enflasyon ne kadar atıyorum? Pi yazalım buraya. Yüzde bilmem kaç olmasını bekliyoruz. Geçmiş dönemdeki enflasyon kadar olacağını. O zaman 2020 yılındaki enflasyon kaçtı? %20 idi. En az ben %20 2021 yılında enflasyon bekliyorum. Ve insanların bu bekleyişten dolayı da paranın şimdiki dönem geçmişteki kadar değer kaybetmesine, yani enflasyon belki de bu sene %10 olacak, belki de %5 olacak ama sizin geçmiş dönemden aldığınız bilgileri şu anki dönemde kullanmanız enflasyon ataleti olarak değerlendirilir arkadaşlar. Enflasyon atalet. Atalet ne demektir? İvme demektir. Hani gemide giderken ya da arabada giderken ayağınızı gazdan çekiyorsunuz, araba gidiyor ya. Atalet, ivme, hızı almışsınız da gidiyordur. İşte enflasyon da önceden hızını almıştır. Bu döneme sirayet ediyordur. Ama bu dönem belki de enflasyon öyle olmayacak. İşte insanların bekleyişlerin arkadaşlar kırılması gerekir. Bu yüzden de politikacıların işi çok zordur. Politikacılar şöyle düşünür. Ya ne yaparsak yapalım bir türlü enflasyon düşmüyor. Çünkü sen kafayı değiştirmen gerekiyor. Kafalara o zinciri kırman gerekiyor. Türkiye'de bu dönemde var maalesef. Herkes bindiriyor her şeye, fiyatlara. Belki maliyeti o kadar artmadı. Ama diyor ki %20 olacak. Art, demire zam, çimentoya zam. Ondan sonra işte salçaya zam, makarnaya zam. Zam zam. Nereye kadar gidecek bu iş? Dolayısıyla onu kırmak gerekir. Bu da psikolojik bir etmendir. O zaman buradan C şıkkını işaretleyebiliriz. Fedakarlık oranı şu. İşsizliği azaltmak için enflasyondan ne kadar fedakarlık yapacaksınız? Özveri oranı. Phillips eğrisinde anlatmıştık. Dinamik tutarsızlıkta arkadaşlar şu, o da geçmiş dönem KPSS'de ifade edilmişti, çıkmıştı. Ama yine burada da ifade edelim. Şunu söylüyor dinamik tutarsızlık. İnsanlar bir bekleyiş altına giriyor. Merkez Bankası para arzını %10 olarak arttıracağını söylüyor. Ama o dönem, yani ilan edilen politikayla o politikanın gerçekleştirilmesine kadar olan geciken sürede insanlar farklı bir bekleyiş yapısına sahip olabilir. Yine Merkez Bankası sözünde durmayabilir. Bunun ekonomide dalgalanma yaratması olarak da ifade edilebilir.
Tahvil maliyeti, enflasyon borcu diye bir etmen zaten yok iktisat literatüründe. 4. Mandel'in tahsisler kuramına göre bir ülkede enflasyon ve dış açık varsa bu iki sorun sırasıyla hangi politikalarla çözülür? Vallahi güzel soru. Özellikle Mundell, Fleming'deki peşine işlemiştik. Mundell tahsisler kuramı. Tahsisler kuramı ayrı bir şey tabii. Mundell Fleming'de de çıkartabilirsiniz ama grafikler size gerçeği göstermez. Burada biraz daha bilişsel kısmı bilmeniz gerekiyor. Mundell şimdi diyor ki iç istikrarsızlıklar var, dış istikrarsızlıklar var. İç istikrarsızlıklara ayrı bir politika uygulamak lazım. Dış istikrarsızlıklara da ayrı politika uygulamak lazım diyor. Ve diyor ki iç istikrarsızlıklar enflasyon ve işsizliktir. Peki dış istikrarsızlıklar da dış fazla ve dış açıktır. Aynen bunu söylüyor. Peki iç istikrarsızlığa maliye politikasıyla hükmetmek gerekir. Dış istikrarsızlığa da para politikasıyla hükmetmek gerekir der kendileri arkadaşlar. Peki o zaman başlayalım. Enflasyon varsa iç istikrarsızlık maliye politikasıyla davranacaksın. Peki enflasyonu nasıl çözersin? Enflasyon talebin artmasından dolayı zaten kaynaklanmıyor mu? O zaman talep çok fazlaysa sen talebi kesmen lazım önünü. Ne yaparsın? Daraltıcı maliye politikası yaparsın. Örnek, kamu harcamalarını azaltırsın, vergileri arttırırsın, transfer harcamalarını azaltırsın gibi. Ya da bütçe fazlası verme gayretinde olursun. Peki o zaman daraltıcı maliye politikası uygulanacak enflasyonu. Peki ekonomide dış açık varmış. Dış açık arkadaşlar sermaye girişiyle sağlanabilir, kapatılabilir. O zaman da faizleri yüksek tutacaksın ki dışarıdan sıcak para gelecek ülkene. Peki faizleri arttırabilmek için ne yapman lazım? Daraltıcı para politikası yapacaksın. Yani para arzını kısacaksın. Çünkü para arzı azalırsa ekonomide faizler artar. Dışarıdan sıcak para gelir. Dış açığın sermaye girişiyle dengelenir. Hani biz bazen şöyle diyoruz ya Türkiye ekonomisini işlerken. 2019 dönemi mesela. Cari açık fazla verdi. Şimdi ama dış ticaret açık verdi. Hani dış ticaret açık verirken cari açık nasıl fazla veriyor? İşte aralarında etmenler var ya da ödeme bilançosu fazla ver diyoruz. O zaman dış ticaret açığı sadece ihracat ve ithalattan bahsederken ödemeler bilançosu daha geniş bir kavramdan bahsediyor. Yani sermaye de var içerisinde, diğer kavramlar da var. Bu yüzden bir bilançodaki bir açığı diğer fazlayla dengelemeye çalışıyoruz. Bu yüzden açıklar varsa sermaye girişiyle bu dengelenebilir. Ama sermaye girişini sağlamak için de sıcak para neyi sever? Faizi, faizleri arttırmanız gerekir. Bu yüzden daraltıcı politika yapmanız şart. O zaman maliye politikası olarak daraltıcı, enflasyonu kestik. Dış açık varsa da daraltıcı para politikası uygulayacaksın. Buradan doğru cevabın C olduğunu rahatlıkla arkadaşlar anlayabiliyoruz. Peki devam ediyoruz. Diğer sorulara da arkadaşlar bakalım. Neler olduğunu bir gözlemleyelim. Beşinci soru diyor ki dışa kapalı ve gelire bağlı vergilerin olmadığı ekonomide kamu harcamalarındaki 100 TL artış denge gelir seviyesini 500 TL arttırmaktadır. Buna göre marjinal tasarruf eğilimi kaç olur diye bir soru sormuş. Ha, ilginç. Çarpanı böyle direkt kulağa değil de öteki kulağa tutarmış gibi sormuş. Öyle değil mi? O zaman tek tek bizim ne anlattığımızı bilmemiz gerekecek bu noktada. Peki şimdi şunu anlıyoruz. Şunu anlıyoruz arkadaşlar. İlk önce soruyu anlamak, soruyu çözmek için çok önemli bir yol. Delta Y çarpan çarpı delta otonom harcamalar. Kamu harcamalarında 100 TL artış olmuş. Kamu harcaması otonom harcama. Denge gelir seviyesi de 500 TL artmış. O zaman 100'ü neyle çarparsam 500 olur? Çarpan katsayısı 5. Dışa kapalı diyor. İhracat ve ithalat yok. Aynı zamanda marjinal ithalat eğilimi yok. Gelire bağlı vergiler de olmadı diyor. Küçük t yok. O zaman çarpan, harcama çarpanı, kamu harcaması çarpanı 1 bölü 1 eksi c olarak yazılır mı? Yazılır. Peki 1 bölü 1 eksi c ile ben çarpan katsayısını hesaplamıyor muyum? Peki sonucun kaç olduğunu bulmuşum az önce? 5. Peki buradaki rakamın kaç olması lazım ki c'nin değerini bulalım? İçler dışlar yapalım. 1 eşittir çarp 5 eksi 5c. 5c eşittir 4. C de buradan 0,8 çıkar ama lütfen lapin gibi atlamayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Lapin gibi atlamayın. Yani bak öğrenci diyor ki buldum. C. A, küçük c 0,8. Bak adam sana ne sormuş? Marjinal tasarruf eğilimi sormuş. Ve A'ya koymuş. Peki küçük c ile küçük s'nin toplamı arkadaşlar bir eşit değil mi? Peki C 0,8 ise S ne olur arkadaşlar? 0,2 olur. Buyurun doğru cevabı. Gerçekten orijinal bir soru. Yani çarpanı çok değişik bir şekilde sormuş. Sonuçtan değil de sonuçtan size C'ye getirmiş. Bu da bir yöntem. Bu da özgün bir teknik. Hani bu da çözülebilir arkadaşlar. Çok faydasını görürsünüz bu anlayışın. Yani soru çözmek aslında sizin konuyu anlama kapasitenizi daha da derinleştiriyor. Sorular bu yüzden önemli. Oynatma listesinde zaten makro ile mikro ile ilgili 500'ler tane soru çözdüm her bir tanesi ilgili. Onlara da bakabilirsiniz. Peki son sorumuza gelelim bu sayfanın 3. deneme kapsamında. Yeni klasik iktisatçılara göre Merkez Bankası para arzını %10 arttıracağını söyleyip, belirleyip ileride söz konusu politikayı uygularsa denge fiyatı ve denge gelir seviyesi nasıl değişir diye soru sormuş. Yani rasyonel bekleyişler teorisinin yeni klasiklerde cereyan etmesi, oluşması. Şimdi hemen bu soruyu yapalım. Yeni klasikler arkadaşlar der ki, yeni klasikler der ki öngörülen politikalar ekonomide dalgalanmalara yol açmaz. Ama öngörülmeyen politikalar ekonomide dalgalanma oluşturur. Yeni Keynesyenler ne diyordu burada? Hem öngörülenler hem öngörülmeyenler dalgalanma yaratır der. Öngörülmeyenler daha fazla dalgalanma yaratır der. Peki şimdi ben yeni klasik olduğunu okuyor muyum? Okuyorum. Tamam. Yıldız. Önemli. Peki Merkez Bankası para arzını %10 arttıracağını söylemiş. Ona göre ne olur? Onu çizmemiz lazım. O zaman hemen grafiği arkadaşlar oluşmamız farz oldu. Burası Y, burası P, burası AD ve burası da arkadaşlar AS. Denge var mı? Var. Peki başlıyoruz o zaman. Y burası, burası da P. Merkez Bankası para arzını %10 oranında arttıracağını söylemesi ne demek? Para arzı para politikasıdır. Artması genişletici para politikasıdır. AD %10'luk sağa kayar. AD içerisinde hem IS var hem LM var. İşte %10 oranında arttı. Genişletici para politikası yapıldı çünkü. Bu beklenen yazıyorum. Peki %10 genişletici para politikası yapılması insanların aklına neyi getirir? Ya %10 para basacak, %10 enflasyon artacak. O zaman enflasyon artıyorsa ben de kendi maaşıma zam isteyeyim. Bu da olumsuz arz şokudur. Dolayısıyla AS de %10'luk arkadaşlar nereye doğru kayar? Sola doğru kayar. Çünkü AS politikalarla alakası yoktu. İşçi ücretleri, ham madde fiyatları, petrol fiyatları ya da emek, sermaye, doğal kaynak girişimciliği miktarı. Peki işçi ücretleri enflasyon artması tehdidinden hareketle daha fazla zam bekliyorsa %10 zam bekleyişinden dolayı AS de sola kayar. Bir dakika, AD sağa kaydı, AS sola kaydı. Denge tam şurada oluştu mu bakacağız. Şimdi bekle. İleride söz konusu politika uygularsa. Ha, dediği politikayı yapmış. O zaman AD'miz bir daha hareket etmiyor. Gerçekleşen olmuş oluyor aynı zamanda bu. Çünkü %10 arttıracağını söylemişti. %10 arttırdı. Dediğini yaptı. O zaman ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar bir kere fiyatlar arttı.
Ve gelir aynı yerinde kaldı. Çünkü yeni klasiklere öngörülen politikalar ekonomide dalgalanma yaratmaz demiştim. Bakın dalgalanmadı. Ama ekonomide bir şey oldu. Fiyatlar ne oldu? Yükseldi. İşte Lucas da der ki en iyi politika politikasızlıktır. Lütfen politikayı söylemeyin, yapmayın. Ya da politikayı önceden izah etmeyin. Çünkü yaptığınız politika aynı zamanda ekonomide işleri değiştirebilir demeye getiriyoruz. İşte bu onun en güzel örneği. Peki fiyat ne oldu? Arttı. Arttı. Peki gelir ne oldu? Sabit. Buradan da doğru cevabın B şıkkı olduğunu seçebiliriz. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar 6 tane sorumuzun çözümü de bu şekilde çözümünü yaptık. Her bir tanesi için 3'er dakika, 3,5 dakika ayırdık. Konuyu da aynı zamanda anlatmaya çalıştık. Geniş kapsamlı. O zaman sıra mikro iktisat deneme 4'e geldi. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Hepinize çalışmanızda başarılar diliyorum.